Nereden nereden? Yok.
Bugün Kadir'le Rüzgar top oynuyor.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün kardeşimle maç yapacağım. Arkadaşım Burak. Onunla da birlikte maç yapacağız. Evet, şimdi birbirimize penaltı çekeceğiz.
Penaltı değil.
Penaltı.
Maç.
Sen at. Neyse sen maç yap hadi o zaman. Hadi.
Şimdi maç yapıyoruz.
Kalem bu taştan burası.
Tamam.
Baş. Dur. Başla. Kaleden başlıyoruz. Arkadaşlar
İlk golü Rüzgar attı.
sayılmıyor.
Tamam, sayılmasın hadi.
Sayılmıyor arkadaşlar.
Neden?
Sayılmıyor çünkü ben de öyle atarım. Ortaya gelmeden. Bakın.
Dışarı.
İşte görüyorsunuz benim. Yani. <laughs>
Prolu <laughs> Kadir'in.
Evet. Şimdi de. Neyse penaltı çekeceksek öyle olsun. At kaleden kale olsun o zaman.
Rüzgar topun başında. Rüzgar hep yanlardan atıyor ha. 1-0 oldu şu an.
Yakında Muslera olacağız.
Kadir'den çok beklentim var. Oo, Rüzgar çok iyi tuttu.
Arkadaşlar bu yaş.
Aynen boy açtı arkadaşlar. Boy açtıysa 10.000 like gelsin. <laughs>
Bu açtığı için
10.000 like, 10.000.
Arkadaşlar siz kaç sıfır olduğunu bir şey yazabilirsiniz. Not alabilirsiniz.
Yorumlara kaç sıfır yendiğini.
yorumlara yazın.
Videoyu başa saydırıp bakabilirsiniz kaç sıfır olduğuna.
Canlı yayın yapmıyoruz ki. Evet şimdi atacağım. Hadi bakalım.
Vay, Kadir'den çok güzel bir savunma. Atakta savunma yapan. Rüzgar tam şut çekecek. Bak yine köşeye vuracak arkadaşlar.
Oradan atacağım.
Bak. Oy, Rüzgar gel çak. Gel.
Çak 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 çak. Bom.
Kadir hadi la bir gol at. 2-0 oldu değil mi?
Arkadaşlar atarım birazdan yine. Şu an Rüzgar ağlaması gerekiyor.
Hadi Kadir'den beklentilerimiz var.
Rüzgar şimdi ağlar mağlar. Video çekiyoruz. O zaman ilk golümüz gelsin değil mi?
Hadi at.
Değil mi?
Aynen, bence de gelirsin.
Sıkıntı yok ya, ilk golümüz şimdi. Şimdiden hazır.
Vay. Gel gel çak çak çak.
Korona. Ha biz bu arada arka garajda oynuyoruz.
Görüyorsunuz arka garaj.
Rüzgar. Biz öfkelendi hızlı Yok.
Çekiyor. Tamam, Rüzgar çekiyor.
Rüzgar sıra Burak da bende. Hadi. Burak. Kaleden kaleye olacak, tamam mı? Yakına gelmiyor. Gol. Direkten gol. Arkadaşlar. Yine attık yani. Burak biraz kolay ya. Kardeşim tabii çok akıllı olduğu için. Hemen yendi. Evet arkadaşlar şimdi artık Muslera. Bu karşınızda. Orada da ne olsun? Kerem Bürsin olsun.
Olsun, o da gelsin.
Yok musun şey?
Arkadaşlar abim tuttu. Gidiyor. Ve Burak da tuttu. Burak attı. Attı gol. Burak 1-0 oldu arkadaşlar.
Yo yo.
1-1 arkadaşlar, pardon. Abim de atmıştı.
5'te biter. Kim yenecek?
1-1 şu an. Attı abim ve tuttu Burak.
Buradan atma var. Bak şu çizgiyi geçmiyor.
Arkadaşlar Burak atamadı. Çok çekişmeli bir maç ve 2-1. 2-1 arkadaşlar.
Proyuz yani. Evet. Kanala abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar. Beni göstersene çocuk adam. Kanala abone olmayı unutmayın. Biz bu videoya hadi tamam. 5000 like bekliyorum.
5000 like gelirse diğer videoda var.
Evet arkadaşlar, 5000 like.
Arkadaşlar aşağıda bisiklet sürme olacak. 2-2 maç olacak. Hiç merak etmeyin arkadaşlar.
Ya çok yavaş. Aa,
El arkadaşlar, el.
Hakem kırmızı kart verdi.
Kırmızı kart.
Kırmızı kartlı.
Aa, ben yendim. <laughs>
Gol değil arkadaşlar. Dışarıdan giriyor. Kale dışından girdiği için gol sayılmıyor. Şu an arkadaşlar 3-2 falan. Evet arkadaşlar 3-2.
2-1. 2-1.
2 arkadaşlar. Abimi 3 attı sanıyordum ben.
Boş ver, 2-1 olsun. <laughs>
Fatih Köşesi o yüzden. Şimdi görsün bakalım.
Kadir ayağını kırdı, nasıl oynayayım ben?
Proyum ben. Atıyorum.
Hadi at.
1, 2, 3.
Ayağım ağrıdı ya. Dizim ağrıdı. Hadi bakalım.
Kameraya gelmesin arkadaşlar. Dikkat. Evet arkadaşlar.
Dışarı. Dışarı.
Dışarı değil. Basbayağı gol. Hepiniz gördünüz.
Şahitlerim var. <laughs>
Ya taşın orası ya.
Şahitliğimiz sizlersiniz arkadaşlar. Yorumlara yazın. Gol mü? Gol dışı mı?
Gol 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 yazın.
Yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Yazın.
Top geldi, Kadir geçemedi.
Top geliyor arkadaşlar.
Kadir görünmez oldu.
Şu an top geliyor arkadaşlar.
Başta çalım yaptı.
Top bana çalım yaptı arkadaşlar.
İki gol de sayılmıyor.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Merhaba.
Kapşonumuzda şey var. Bakın.
He Rüzgar he tamam he he.
Galatasaraylıyız. Aa, Burak atıyor.
Küçük senin orası.
Abim tuttu arkadaşlar. Evet arkadaşlar abim atıyor. 3-2 arkadaşlar. 3-2.
Bırak bırak geldi. Geldi.
Kaleler çok küçük arkadaşlar biliyoruz. Hafta sonları böyle böyle maçlar yaparız. Yeter ki beğeni atın.
Tamam arkadaşlar kale küçükse biz de büyütelim. Sıkıntı yok yani.
Diğer video gelmem için 5000 like.
Hadi at bakalım çocuk.
<laughs> Yoksa gelmem yani.
Atla.
Burak attı ve gol! Gol! Gol arkadaşlar.
Gol!
Gol! Ve arkadaşlar abim 4 oldu, Burak 3 oldu. Abim
Gol değil, ben tuttum.
arkadaşlar yorumlara yazın. Kale burası. Görüyorsunuz bu direkt kale. Abim şuralarda falan tutmuştu kale içi.
Kaleye oraya çevirdim. Buraya getirdim.
Kayıttan bakacağız.
Kaleyi ben buraya getirdim.
4-3. Kalenin içinden aldı değil mi arkadaşlar?
Kalenin içinden aldı topu arkadaşlar.
Adam ağlıyorlar arkadaşlar, ağlıyorlar.
4-3. 4-3 o yüzden abim atarsa maç bitiyor. Burak atarsa devam ediyor.
Değil.
Dışarıdan girdi.
Ne?
Dışarıdan girdi.
İyi tamam hadi.
Dışarıdan.
Ya ağlıyorlar ya, ağlıyorlar.
Ahmet sensin. <laughs>
Ben bir diksem uzağa uçar. İşte
Bak sert vurma bak. Sakın topu sert vuruyor.
Oo arkadaşlar. Kale dışı oldu.
Allah kamera geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar işte. Arkadaşlar bir top alacağım. UFO çağırdık.
Kadir hile yapıyor ya. Beni yoruyor.
Aa, yorarız işte. Sen de beni yordun. Ha?
Dışarı at.
Burak biraz dinlen bence. O yüzden yani ben ne yapacağım sonra?
Bir gol daha atayım. Ben yeniyorum zaten.
Evet. Atıyor abim. Ve gol!
Gol!
Evet arkadaşlar şu an Burak'la ben yapacağım maç.
Bunu ben çekeceğim. Sen...
Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Burak'la ben yapıyorum maçı.
Rüzgar vs Burak. Evet. Burak geliyordu. Burak.
Oğlum buraya geçin lan. Yoruldum yoruldum.
Burak gidiyor. Rüzgar. Rüzgar. Burak. Burak ve Rüzgar tuttu. Evet. Arkadaşlar Rüzgar çap gibi oynuyor aynı. Çap ya çap. Evet Rüzgar attı ve gol!
Dışarıdan gitti.
Arkadaşlar kalemiz neresi?
Arkadaşlar topumuz taş olsun.
Arkadaşlar onun kalesi de burası, görüyorsunuz. Onun kalesi burası, onun kalesi. Görüyorsunuz şuradan burası.
Arkadaşlar hile yapıyor.
Bu taraf yani. Evet.
Arkadaşlar hile yapıyor.
Arkadaşlar eylemiyor.
Hile hile.
Rüzgardan yani benden top gidiyor.
Sayın seyirciler. Sayın seyirciler. Muslera.
Ama sonuçta kale değişti.
Onyekuru. Evet. Kaydı içliği yapıldı yarıya gelince.
Ben şimdi nasıl yoruldum?
Tabii daha 12 dakika oldu. <laughs> Evet arkadaşlar attı Rüzgar ve Rüzgar tuttu.
Gol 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 gol. Gol.
Arkadaşlar gördüm. Gol değil arkadaşlar maalesef.
Ya ama ya.
Gol değil arkadaşlar. Rüzgar attı ve çap gibi attı aynı. Ve Burak tuttu.
Ayağı kırıldı buna. <laughs>
<laughs> Ve değil dışarı. Ben atayım size, durun. Dur arkadaşlar ben size atayım.
Ah, dur ben tutayım.
Dur arkadaşlar ben size atacağım şimdi. Top atıyorum.
Var oğlum işte ya.
Atıyorum ve gitti. Evet. Burak, Burak, Burak ve gol! Gol.
Kameraman arkadaşım da sen. <laughs>
Hani iki tane hesabım var. Birisi oyunların prosu. Free Fire videosu çekiyorum. Ama bugün çektim işte, çap oldu. Bug oldu.
Bak.
Evet Burak tuttu topu. Atıyor, atıyor, atıyor ve Rüzgar tuttu, evet. Evet. Rüzgar atıyor, Rüzgar atıyor. Ve dışarı.
Aa dışarı.
Dışarı. Top gidiyor arkadaşlar. Koşuyor Burak, koşuyor. Koş Burak. Hadi Burak. Arkadaşlar görüyorsunuz.
Arkadaşlar bu bahçe bizim tarihi bahçemiz. Bu bahçe bizim tarihi bahçemiz. Çünkü oraya tam 200 bin kere topumuz kaçmıştır. Yani saysak bitmez. Bir kez de topumu çalmışlardı, onları dövdük. Parçaladık onu. Neyse videomuzu devam. Evet burada Burak var. Bağcı çözmüş her zamanki gibi. Rüzgar. Bu sefer topu ben dikiyorum ve onlar atıyor. Evet. Getir bakayım topu.
Yorumlara hile var.
At at at. Alayım alayım. Sana atacağım Burak.
Yok kanka.
Kıyak yapacağım sana. Kıyak yapacağım.
He yok kanka, atıyorsun oraya.
Kıyak yapayım oğlum sana. Şimdi bu çok sert atıyor ya.
Ya tamam.
Ben atıyorum arkadaşlar.
Bak.
Ve <laughs> olmadı arkadaşlar. Atamadım.
Kadir'e sövenler karşı atsın.
0 puan.
Dislike atsın, dislike. <laughs>
Arkadaşlar dislike atamaz çünkü burada Türkiye'de tam 45 milyon Galatasaraylı var. Ben de Galatasaraylı dişim. Dislike atmazlar herhalde. <laughs>
Senin yüzünden golüm gitti. <laughs>
Bu gole 10.000 abone. Hadi.
Çüş lan çüş.
Yiyorum, hemen gol yiyorum. <laughs>
Gol ye gol ye. Ye Burak.
Kadir'in işine gidiyor.
At. Aferin. Ha.
Ya yakınlaşmak yok.
Yakınlaşmak yoktu Rüzgar, o yüzden sarı kart.
Gol de sayılmıyor. <laughs>
Sayılmıyor arkadaşlar gol. Evet kaç sıfır oldu bu arada. Arkadaşlar şimdi ise ne yapacağız biliyor musunuz?
Kaç kaç şu an?
Görüşürüz diyeceğiz. Videomuz bitmişti.
Kaç kaç arkadaşlar?
Ha, videomuz bitti. Şimdi de ne yapacağız? Kanala abone olmayı unutmayın.
Şimdi bu sefer
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
diğer video 5000 like gelsin.
İyi günler hepinize. Ve bye bye.